Küslük ve soğukluk arttıkça affetmek zorlaşır. Mesafe arttıkça araya istemediğiniz üçüncü şahıslar girebilir. Küslük ve soğukluk arttıkça en önemlisi de artık birbiriniz olmadan yapabileceğiniz düşüncesine kapılabilirsiniz. O yüzden haklı olmayı biraz erteleyip mutlu olmayı tercih etmek, yani mesafeyi kapatmak, hem eşiniz nezdinde sevginizi arttırır, hem de haklı olduğunuz yönleri bir sonraki aşamada daha güzel, daha rahat ifade edebilmenize olanak sağlar. Evet, aradaki mesafeyi kapatmak, küsmemek bir pansuman çözüm değildir. Ama bir gün sonra eşinizi karşınıza aldığınızda daha sakin bir ses tonuyla, eleştirmeden ve yargılamadan nelerden rahatsız olduğunuzu ve ne olursa daha iyi hissedeceğinizi söylediğinizde sizi daha iyi anlamasını ve belki de hatalarını kabul etmesine olanak sağlayacaktır.